Merhaba değerli öğrencilerim. Ben Selma Batuk. Özel Bilecik Edebali Şehir Koleji 4. sınıf öğretmeniyim. Bugün sizlerle matematik dersinde birlikteyiz. Değerli öğrencilerim, matematik dersimizde sıvılarla ilgili problemler çözeceğiz. Birinci problemi okuyorum. Bir sürahide 375 mililitre su vardır. Sürahide 1 litre su olması için kaç mililitre daha su konmalıdır? Biliyoruz ki arkadaşlar biz 1 litrenin 1000 mililitre olduğunu biliyoruz, öğrenmiştik. Şimdi sürahide ne kadar vardı? Sürahinin içinde 375 mililitre su varmış. Bu sürahinin dolması için, yani 1000 mililitre olması için üzerine ne kadar daha su koymalıyız? 1000 mililitreden 375 mililitreyi çıkartmamız lazım ki üzerine ne kadar su konulduğunu bulmak için. Evet, sıfırdan 5 çıkmaz. Arkadaşlar basamaklar arasındaki onluk almayı biliyoruz. O nedenle uzatmamak için 10'dan 5 çıktı 5. Burada kaldı 9. 9'dan 7 <clears throat> çıktı 2. Burada kaldı 9. 9'dan 3 çıktı 6. Burada 0 kalır. 0 aşağı. 625 mililitre su konulmalıdır. Evet. Yazdık, konulmalıdır dedik. İkinci sorumuz ne diyor? Bir bardak su 75 mililitredir. Bir sürahi 6 bardak su ile dolmaktadır. Buna göre bu sürahi kaç mililitre su alır? Evet, bakıyoruz birimlere. Evet, 75 mililitre var. Sonuç yine bize 70 mililitre cinsinden isteniyor. Öyleyse bir bardak su 75 mililitre ise mililitre ise 6 bardak suyun kaç mililitre olduğunu bulmak için 75 ile 6'yı çarpmamız gerekmektedir. 6 kere 5 30. 30'un 0'ı elde var 3. 6 kere 7 42. 3 daha 45. Demek ki 450 mililitre su alır. Su alır. Demek ki sürahide bir bardak su 75 mililitre ise ve sürahi 6 bardak su ile doluyorsa sürahinin aldığı su 450 mililitredir. Üçüncü sorudayız. Yarım litre süt 50 kuruştur. 2 litre süt alan Aycan kaç lira ödeme yapar? Arkadaşlar yarım litresi 50 kuruşsa 52 ile çarparız. Yani 1 litre 2 yarım litreydi. Yarım litresi 50 kuruşsa 2 ile çarptığımız zaman 100 kuruş yapar. Yani 1 litre, o da eşittir 1 TL'dir. Demek ki 1 litre Üçüncü sorumuz 1 litre sütün 1 TL olur. Aycan ne kadar almış? 2 litre süt almış. Öyleyse 2 çarpı 1 çarpı 2 eşittir 2 TL öder. 2 lira öder. Dördüncü soruda sıra. Bir inek günde 750 mililitre su ve süt vermektedir. Bu inek bir hafta boyunca toplam kaç mililitre süt verir? Evet, birimlere bakıyoruz. Mililitre, mililitre. Onun için çevirmeye gerek yok. 750 mililitre bir günde. Peki bu inek diyor bir hafta. Bir hafta 7 gün olduğu için 7 ile çarparım. 7 kere 0 0, 7 kere 5 35. Elde var 3. 7 kere 7 49. 3 daha 52. 5250 mililitre. Demek ki dördüncü soruda da 5250 mililitre. Yani 5 litre 250 mililitre süt verir. Beşinci soru. 25 litre zeytinyağı 250 mililitrelik şişelere konulacaktır. Kaç tane şişeye ihtiyaç vardır? Şimdi arkadaşlar 1 litre konulacak şişelerde 250 mililitrelikmiş. Öyleyse şöyle yapacağız. Biz litreyi 25 litreyi mililitreye çevireceğiz. Biliyoruz ki 1 litre 1000 mililitreydi. Öyleyse 25 litrede 25.000 yani 1000 ile çarpıyoruz. 3 tane sıfır ekliyorum. 25.000 mililitredir. Peki kaç mililitrelik şişelere konulacaktı? 250. Şöyle yapalım hemen. Onu da 250'ye bölelim. Evet. Bu sıfır bu sıfır götürür. Şimdi 2'nin içinde 25 yok. 25'in içinde 25 bir kere var. 1 kere 5 5. 1 kere 2 2. 5'ten 5 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Evet. Şurada bizim 2 0 önce aşağı indirelim. Oradan da hemen birin sağ tarafına koyalım. 100 tane şişeye ihtiyaç var. Hemen kısaltarak yazıyorum. 100 tane, 100 tane 250 mililitrelik şişeye ihtiyaç vardır. Sıra geldi 6. soru. Yarım litre sıvı yağ 9 liraymış. 5,5 litre sıvı yağ kaç lira eder diyor. Yarım litresi 9 lira ise 1 litresini bulmak için, çünkü 2 tane yarım 1 litre ediyor. 9 çarpı 2 18 TL. Yani o da eşittir 1 litre diyeceğiz. 1 litresi 18 liraymış. Çünkü yarım litresi 9 liraydı. Biz bu <clears throat> litresi 18 lira olan yağdan ne yapacağız? 5,5 litre. Önce 5 litresini bulalım. 5 kere 8 40. Elde var 4. 5 kere 1 5. 4 daha 9. 90 TL. Zaten yarım litresi de 9 liraydı. 90 TL artı 9 TL. Evet. 9. 9 aşağı 99 TL olur. 7. soru. Bozuk olan bir musluk dakikada 25 mililitre su damlatıyor. Bu musluk 1 litre su akıttığında kaç dakika geçmiş olur? Demek ki önce problemi bir anlayalım. 25 mililitrelik su 1 dakikada aktığına göre 1 litre suyun da 1000 mililitre olduğuna göre bu 1000 mililitrelik su kaç dakikada akmış, bozuk olan musluktan kaç dakikada akar diyor. Şöyle yazalım. 1 litre eşittir 1000 mililitreydi. Biz onu hemen 25'e bölelim. Çünkü 1 dakikada 25 mililitre oluyordu. Bozuk musluk su akıtıyordu. 1'de 25 yok, 10'da 25 yok. 100'ün içinde 25, 4 kere var. 4 kere 5, 20. Elde var 2, 4 kere 2, 8. 2 daha 10. Evet, 0, 0, 0. Şuradaki 0'ı hemen aşağı indirelim. Oradan da 4'ün sağ tarafına yazalım. Demek ki 40 dakika. 1 dakikada 25 mililitre su akıtan bozuk musluk 40 dakikada 1000 mililitre yani 1 litre su akıtmış olur. Evet değerli öğrencilerim, 8. soruda sıra. 4 litre pekmez her biri 100 mililitre olan kavanozlara konacaktır. Her bir kavanoz da 7 liraya satılırsa toplam kaç lira kazanılmış olur? Bakıyoruz verilen birimlere. Biri litre, evet. Diğeri de mililitre. O zaman biz ne yapalım? 4 litreyi 4 litre eşittir 4000 mililitreye çevirelim. 4000 mililitre. Ve her biri 100 mililitre kavanozlara konulacaktır. Kaç tane kavanoza konulacağını bulmak için 4000 mililitreyi biz 100 mililitreye bölelim. 2 sıfır hemen kolay yoldan birbirini götürür. 4'ün içinde 1, 4 kere var. 1 kere 4, 4. 4'ten 4 çıktı 0. Bu 0'ı aşağı indiriyoruz. Oradan da hemen 4'ün yanına ekliyoruz. 40 tane neymiş? Kavanoz. 40 tane kavanoz. Peki bu kavanozların tanesini kaçtan satacaklar? Her bir kavanoz 7 liraya olduğuna göre 40 kavanozun 40 ile 7'yi çarpalım. 7 kere 0 0, 7 kere 4 ya da 4 kere 7 28, 280 TL kazanılmış olur satıştan sonra. 9. soru. Litresi 15 lira olan sıvı sabundan 2000 mililitre alan Eda kaç lira ödeme yapar? Arkadaşlar bakıyoruz. Burada litre var. Burada mililitre var. Biz şöyle yapalım. Mililitreyi litreye çevirelim. Çünkü litresi 15 lira olduğu için 2000 Mililitre eşittir. Hemen kısa yoldan 1 litre 1000 mililitre olduğu için biz mililitreyi litreye çevirirken 1000'e bölüyoruz. Hemen 3 sıfır gidiyor. O da 2 litre yapar. 1 litresi ne kadardı? 15 liraydı sıvı sabunun. Biz 2 litre alacağımıza göre 15 çarpı 2 o ne yapar? 2 tane 15'in 30. Yani 3 kere 2 pardon 2 kere 5 10, 10'un 0 elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de elde 3. 30 TL ödeme yapacağız. 30 TL ödeme yapacağız. Sıra geldi 10. sorumuza. 25.000 mililitre şerbetin 13 litresi dağıtılmış. Geriye kaç litre şerbet kalmıştır diyor. Birime bakıyoruz. İstenilen birim litre. Verilen birim mililitre. Öyleyse biz bir önceki problemde yaptığımız gibi mililitreyi litreye çevireceğiz. Onun için de 1000'e böleceğiz. 25.000 mililitre eşittir. Kısa yoldan 1000'e bölmek için 3 sıfır birbirini götürür. 25 litre yapar. Peki bunun 13 litresi dağıtılmış. Çıkartalım dağıtılmış dediğine göre 5'ten 3 çıktı 2 kalır. 2'den 1 çıktı 1 kalır. Neymiş? 12 litresi geriye 12 litre şerbet kalmış. Evet, 11. sorudayız. Bir fıçıda 42.000 mililitre su vardır. Suyun 19 litresi kullanılırsa geriye kaç litre su kalır? Arkadaşlar şimdi burada litre, sonucu litre olarak isteniyor bizden. Birimin bir tanesi zaten mililitre. Öyleyse biz 42.000 mililitreyi ne yapalım? Litreye çevirelim ve hemen kısa yoldan 1000'e bölelim. 3 sıfır birbirini götürsün. 42 litre olur. 42.000 mililitre eşittir 42 litredir. Peki bu 42 litrenin 19 litresi kullanılmış diyor. Kullanıldığı için içinden çıkaracağız. 19 litresini çıkartalım. 2'den 9 çıkmaz. 12'den 9 çıktı. 3 kalır. Burada kaldı 3. 3'ten 1 çıktı. 2. 23 litre ne kaldı arkadaşlar? Geriye kalan 23 litre su. 23 litre su kalır.